Kurdu özünden olur. Anadolu'nun şanlı istiklal mücadelesi, memleketi heybetli kollarıyla sararken, kendi özünden neşet eden kurtlarla imtihan oluyor. Bu zevatın telaffuz ettiği laflara aşinayız. Mukaddes bir perdenin ardına sakladıkları niyetler hepimizin malumu. Şimdi de düşmana çevrilen silahın menşeini dillerine dolamışlar. Kalemimizin taris, mecaz ya da mübalağa, hiçbir sanatın iştahına kapılmasına müsaade etmeden söyleyelim. Bunun adı hıyanettir. Vatanı müdafaa eden Mehmetçiğin yüreğindeki hasletlere değil de mermisinin menşeine bakmak ancak ve ancak gayz ve kin dolu bir zihnin eseri olabilir. İstiklal Savaşı'na muhalefetlerini ve mübarek davamıza nifak sokma arzularını alenen beyan edemeyenler, cümle memleketin esarete karşı ayağa kalktığı bir devirde bu alçak hesaplara teşebbüs ediyor. Kuyruklarına takılmamak ve melun seslerini derin bir sessizlik içinde boğmak, hainlerin hak ettiği tek cevaptır. Türk milleti her hal ve şartta köklerini istiklal hasretimizden alan, azim ve cesaretimizde vücut bulan, dalları Anadolu'nun her köşesine uzanan, milli kuvvetlerin yüce gölgesinde yek vücut olacaktır. Halit İkbal.
Eyvallah.
Kim bu?
Dağıstanlı'nın eski yalarından biri. Yol kenarında ölmek üzereyken bulduk.
İlginç şeyler anlatıyor.
Öyle. Anlat.
Filipos namına çalışan Kılıç Efe'nin kızanıyım ben.
Başka?
Dağıstanlı'nın çiftliğinin yerini gösteririm size.
Dağıstanlı baş değirmene gidip isyanı bastıracakmış. Çiftlik korumasız kalacak. Saldırı için en uygun zaman olduğunu söylüyor.
Ya tuzaksa?
Taşköprü'deki zaferi nasıl kazandığımıza bir bir anlattı bana. İntikam almak istiyor. Eğer doğruysa o çiftliği bulup kahraman oluruz hepimiz.
Kahraman olacağız o zaman.
Kahraman olacağız tabii.
Haydi.
Eyvallah.
Çiftliğe giderken bunu da alın yanınıza. Sen de Simirne'ye gidip kumandan Filipos'a haber ver. Destek yollasınlar. Sen de birlikleri topla. Yıldırım gibi çekeceğiz tepelerine.
Bakın, Dağıstanlı bile üzerimize varmaya cesaret edemedi. Gördüler birlik olduğumuzu, gözleri korktu. Hele bir de şu emanetler gelsin de.
Var mı ahaliden başka gelen giden?
Yok. Bir iki muhtar gelecekti, caymış.
Soysuz ödlekler.
Halit İkbal diye bir gazeteci aleyhimize yazmış. Yazının tesiri olmuş tabii.
Deyyus'a bak hele. Hiç kimseye hacet yoktur ağalar. Elhamdülillah biz birbirimize yeteriz. Ağalar, herkese ihtiyacı olan alsın. Yola koyulma vakti. Kuvvacıların kanı, canı helaldir bize.
Geride kalanları çevirdikten sonra şu meydanda kurşuna dizeriz.
Kadınlar direnemez zaten.
Direnemezler elbet. Şimdi bekleyelim. Birlik gelsin, yola çıkarız.
Silahımı çalan fahişeyi buldum.
Sırası mı şimdi?
Diyoruz demedim.
Sen böyle dikine dikine gitmeden evvel dönüp arkana bir bak. Düşmüş kalmış var mı?
Allah razı olsun. Özür dilerim. Özür dilerim. Allah razı olsun. İyi misin? İyi misin? Bacım. Müsaade edersen. Bundan sonra sen nereye, ben oraya. Benim için kara Fatma sensin gayrı. Ne olur. O vakit Dağıstanlı'nın çiftliğine, tamam mı? Onların da yardıma ihtiyacı var. Tamam.
Evet Leon, başka bir şey var mı?
Yok kumandanım.
Önemli bir toplantıya katılmam icap ediyor.
Toplantı?
Evet. Üst düzey subaylardan ehemmiyetle katılmalarını rica ettiğim bir toplantı.
Bolşevik askerlerle ilgili mi?
Haklarında kesin bir karara varmadan önce bir istişare yapmak istedim.
Üst düzey subaylarla mı sadece?
Sen de katılabilirsin.
Sağ olun.
Gel.
Kumandanım, Dağıstanlı tehditler savurmuş. Adamlarıyla birlikte Simirne'ye doğru yola çıkacakmış.
Tamam da İzmir'i basmak akıllıcan iş mi?
Allah'ın takdiridir. Gavur elinde can vermek şehitliktir.
Şehit değil de telef olmayalım Sofu. Hem de ne için, ne uğruna.
Dağda baskın yapmak var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.